Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber yeni bir Minecraft videosuyla daha karşınızdayım. Arkadaşlar bugün Minecraft'ta Survival Games oynayacağız. Hadi o zaman videomuza geçelim.
Survivor.
Arkadan kardeşim konuşuyor bu arada. Baştan söyleyeyim. Şuraya geliyorum oyun menüsüne.
Survival Games. Muhteşem bir oyun.
Arkadaşlar bu arada karakter özelleştir dedim. Neyse sıkıntı yok. Girelim. O Street Boy adamını değiştirmiş. Aslında bu değil de onunki. Ben dün kaç kere Street Boy'ı gördüm. Ondan sonra Can Can'ı gördüm. Kola Bey. Şunu görmedim. CG Best bu oynamıyor. IGMT'yi gördüm ama bu yani birinci Street geldim mi çıktı oyundan. Aa, Can Can oynuyor. Evet, Can Can oynuyor arkadaşlar. Can Can Bey oynuyor. Vay.
Arkadaşlar Minecraft'ta çok pro oldum. Ama sahtesinde tabii.
İsveç. Şunu takayım artık. Şimdi şuradan ben kaçayım bence. Aha. Evet. Arkadaşlar gidip benim bir şey bulmam lazım. Aha, yanıyorlar. Bunlardan bazıları ölecek. Çaldım. Çaldım kilini. Çaldım ama. Çalamadım. Ama ölecek o. Canı az kaldı çünkü. Canı full değil mi bunun? Ay. Night veriyor. Dur dur dur. Canının fullenmesinden çıktı değil mi? Şimdi gelip seni öldüreceğim. Şuradan lootlu olan yok sanırım. Şu adamın hiçbir loot gitmem sizce ne kadar doğru bilmiyorum ama içimden bir ses kovala diyor. Kovala ve öldür. Şöyle canımız gitmesin. Çünkü şeyimiz de gitti. Evet. Bekle bekle geliyorum bekle. Bunu görmüştüm. O bana mı vurdu az önce? Salaksın sen. Vallahi salak ya. Yemeğin yok. Kaçmak yerine bana saldırıyor. Aa, 5 can oldu. Nasıl? Yemek yemiş. 6 can oldu. Aa, canı dolduruyor. 7 canı oldu. Çok kötü. 8 oldu. Ama geldim yanına, bekle. Seni öldürmeden 11 canı oldu. Gel gel.
Oh my god.
3 canı kaldı arkadaşlar. Kaçıyor hala. Öldürdüm. Ve loot'unu da aldım. Bir tane loot'unu. İşime çok yarayacağını sanmıyorum. Ama en sonunda vurdum onu. Ve canım azaldı baya. Burada birini öldürmüşler. Ve buraya geldiğimi gördüler. Hayır ya abi yapma ya. Hayır ya. Neyse arkadaşlar bir kişiyi vurduk. Bakalım video 3 dakika. Video bir böyle 15 dakika falan olacak. Az önce Can Can'ı gördüm. Evet zıplıyorum, zıplayayım. Aa Can Can yine oyunda. Şu an size en iyi parkur şeyimi gösteriyorum. Aynen. O kadar iyiyim ki. Çok iyiyim ben. Up, up, up. Şöyle ya Allah'ım. Evet. Gidiyoruz. 5, 4, 3, 2, 1. Ya başladım. Can Can oynuyor. Can Can videodasın. Ya hayır ya. Neyse bir şey yok. Şuradakine göz diktim bakın. Gidip onu öldüreceğim. Hiçbir loot yok. Oha! Çok şanslı biliyor musun? Tam gidip öldüreceğim zaman. Neyse sıkıntı yok. Bir Can Can'ı gördük az önce. Sonuncu Alina. Gidip azıcık loot alıp şundan bir kılıç çekelim. En kötü şeyi aldım. Gözlük. Sen git.
Şöyle yapalım. Aa, biri bana vurdu kaçtı. Ah! Allah! Burada savaş mı var? Yoksa hala beni mi takip ediyor? Bunun tek yolu F5. Ama F5 de beni yavaşlatıyor. O yüzden arkama bakmadan kaçmak zorundayım. Değil. Bunu almıştır ama. Bence. Almamış. Taş. Taş kılıç. Taş kılıç. Çok iyi. Şunu da alıp gidelim. Neyse. 14 kişi var ve benim kılıcım var. Çok iyi. Buradan nereye atlıyorum? Şuraya. Buradan bile gideceğim aslında. Bir yerde görmüştüm sandık da nerede olduğunu hatırlamıyorum şu an. Ama sandık gördüm ben. Neyse. Bu tarafta diye hatırlıyorum ama gittiğimde de görünmüyor. Videoyu, aha buradaymış. Ben ama bunu görmemiştim. Açıklık bir yerdeydi o benimki. Açlığımız da gelmiş şimdi. Bir yemek yiyelim. Bir de şu bal kabağını yiyelim. Tamam. Açlığımız fullendi, canımız olsun. Çok kötü bir durumda değiliz ama yine de olsun. Hava desteği var. O hava desteğine gidersem öleceğim büyük ihtimalle. Bunlar beni arkalayacak. Ben gidiyorum.
Abi bu bana vurursa çok iyi. Evet arkadaşlar, adam sadık çıktı. Beni öldürmeyecek. Ben de onu öldürmeyeceğim. Şu büftek lazım. Ve şunu da alayım, adamların önüne geçmesin. Adamla takımız. Bence iyiyiz. Ben öldüm arkadaşlar sanırım. Beni öldürdüm. Neyse, sıkıntı yok.
Ya Allah'ım. Dakika kaç dakika olmuş video? 12 dakika. Son elimizi atalım. Evet. Bir de şunu çek. Kaç. Ay bu adam bana vurup vurup duruyor. Benim buradan kaçmam lazım. Ya abi sen ne yapıyorsun ya? Salak. Öldür lan. Abi o adam beni salmayacak. Sal sal sal, anlıyor musun? Sal sal. Öleceğim, çok az canım kaldı. Canım da olmayacak. Abi öleceğim ben sanırım. Adam salmadığı için. Evet, bu son elimiz olsun. Ben öbürünü saymıyorum. Çünkü adam salmadı beni hiç. Can Can 1. Can Can ve Kola Bey aynı takımda. Aa! Can. Bir dakika, bu son. Gerçekten son olsun. Salmadılar beni bir ya. Şuradan atlayabilir miyim? Ben biraz seçimini çıkartayım. Ben nasıl öldüm lan? Aa. Neyse arkadaşlar, son zamanlarda hiç bu kadar kötü oynamamıştım. Neyse arkadaşlar, hepinize görüşürüz. Bay bay.